Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Adobe Photoshop CS6'da nasıl basit bir web site tasarımı yapılır onu göstereceğim. File'a girip New'e tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz ad verin. Benim işte öyle bir şeyler oldu ama bir dakika arkadaşlar, açıldı. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu nereden geldiyse çık git diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane header eklemeden önce background'umuzu arka planını yapacağız. Şöyle, ha. Grid overlay'e giriyoruz arkadaşlar. İstediğimiz bir tane renk seçiyoruz. Ben gri tasarımı seviyorum genelde. Evet arkadaşlar, güzel sevdiğim, bir dakika, ekledik arkadaşlar tasarımımızı artık nereye eklediyse ekledik arkadaşlar tasarımımızı. Şimdi bir tane header yapalım. Nereye eklediğimizi onu göstereceğim. Header'ımızı yapalım arkadaşlar. Header'ımız Grand Overlay yine yapmakla uğraşmayacağım. Bir tık bu tasarımı getirecek. Ama arkadaşlar görünmüyor gördüğünüz gibi. Buna drop shadow direkt diyeceğiz. Artık neyse, head show artık. 10 5 15. Arkadaşlar buradan ekleyelim. Güzel bakalım. Oo. Şunu biraz düşürerek 15 gibi yapak. Güzel oldu mu arkadaşlar? Hep yok arkadaşlar, biz yine 5 10 5 10 15'imize devam edelim. 5 10 15.
Her neyse arkadaşlar, ekledik. Hemen hız kesmeden menülerimizi ekliyoruz. Bunu da hemen hız kesmeden şey yapıyoruz. Yok, buna da ekleyelim. Buna ekleyeceğiz. 10, 5, 15 ekledik. 10, 5, 15 diyerek ekledik. Grand Overlay, hemen Grand Overlay'ı da ekleyelim artık, neyse adını söyleyemedim. Ok diyoruz, hemen hız kesmeden 6. bölüme geçiyoruz. 6. bölüm zannedeceksiniz, 6. bölümü parta geçeceğiz zannedeceksiniz ama o değil. 6 bölüme geçiyoruz. 6. bölümden sonra. Evet arkadaşlar. Grand Overlay yine. Ok. Drop shadow. 10, 5, 55. Ama aslında 55 güzelmiş ya. Biz 15 yapacağız. Siz kendi tasarımınıza hangisini eklerseniz ekleyin. Evet arkadaşlar, bir tane alta şey ekleyelim. Bu sitenin hakları saklıdır. Mesela Joplin, Moplin diye. Öyle bir tane şey diyelim. Buna da Drake Shot 10, 5, 15. Tamam, niye dedik biz ya? Grand over hemen evet, bunu biraz düzenleyek. Biraz düzensiz oldu tasarımımız. Evet arkadaşlar, siz kendiniz cetvel yardımıyla falan şuradan basarak indirebiliyorsunuz cetveli. Siz cetvel metvel yardımıyla şey yaparsanız, ben böyle düzensiz bir şey yaptım. Maksatım size bu programı. Evet arkadaşlar, durdurun videoyu. Bir şeyler. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Buralarda değişiklik yapmadım. Şu iki <clears throat> YouTube ve Facebook logolarını eklemek için. Evet arkadaşlar, ilk önce hemen hız kesmeden başlığımızı ekleyelim.
Bir tane yazı tipi bulmuştum ben, hangisi ya? Bu ne biçim yazı tipi ya? Bunu kaldırın. Photoshop'tan Photoshop. Bir tane bulmuştuk ona buna benzer ama hiç ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu güzel. Rengini değiştirelim. Beyaz yapalım. Tamam. Bir hız kesmeden bir tane daha yapalım. Buna da aynı drop shadow 5 15 grid overlay hemen hop hop. Evet arkadaşlar, sürükle bırak işlemi yapacağız bunda. YouTube gel buraya. Bizi takip edin falan şey yapacağız. Evet arkadaşlar. Şunu küçülebildiği kadar küçültelim.
Evet arkadaşlar, bazı logolar var. Nasıl diyeyim size? Şu mesela örneğimiz. Şöyle beyaz şeyler oluyor. Ve kenarında beyaz şeyler ve siyah tasarım ya da gri tasarım üzerine attım mı şu kısımlarda beyazlıklar oluşuyor. O yüzden sade böyle şöyle arkası transparan, hani YouTube'da yaparken böyle karecikler var ya şunlar. Öyle resimler almanızı tercih ederim. Ve arkadaşlar burada partımız bitti. Bir sonraki partta görüşmek üzere.